Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda Tefal'in ütüsünü anlatacağım sizlere. Su kaçırma problemini nasıl çözebiliriz veya işte ne yaparsak su kaçırır, bunu göstereceğim sizlere. Onun haricinde de almak isteyenler için arkasında kireç haznesi var. Yine basıncı bayağı yüksek. Buhar özelliği özellikle söyleyeyim. Gayet ütüler kalıcı, gömleklerde olsun, pantolonlarda olsun. İçinden de neler çıkıyor diye soracak olursanız bir adet su koyma kabı, yine diğer şeylere de bakacağımız zaman şöyle bakabiliriz. Burada da 600 liraya almışız arkadaşlar. Aşağı yukarı 2019'un ikinci ayında almışız arkadaşlar. Bu zamana kadar işte 2021'in 6. ayına geldik. Hiçbir problem yaşamadık. Ara sıra su kaçırdığı oluyor. Öyle söyleyeyim. Onu da hemen sizlere göstereyim. Suyumuzu koyarken koyduğumuz derece çok önemli. Evet. Ütümüzü düz koyduğumuz için suyu taşırdık arkadaşlar. Şuradan göstereyim sizlere. Suyu ne kadar? Şimdi burada maksimum seviyesi görünüyor arkadaşlar. Maksimum seviyesi burada. Ama biz biraz daha dolduralım bakalım. Ütümüz su kaçıracak mı? Evet, koyduk arkadaşlar. Ütümüzün su kaçırma ihtimali %99. Çünkü suyu fazla koyduk. Bakalım ne olacak. Bu arada şunu da söyleyeyim. Bütün eşarplar olsun, gömlekler olsun ve benzeri ne varsa hepsini bu ayarda kullanıyoruz arkadaşlar. Gayet güzel. Hani sürekli ayarını değiştirmeye, acaba hangi ayarda neyi yapmalıyım demeye de son. Biz bu şekilde kullanıyoruz. Pantolon, eşarp, ince, kalın ne varsa hepsinde gayet güzel kalıcı. Hiçbir şekilde yakıcı değil. Altında göstereyim şöyle. Kullanmış olduğumuz 1,5 yılda ütümüzün altında herhangi bir yanık izi ve benzeri yapışma izi yok arkadaşlar. Ütümüzü fişe taktık. Birkaç saniye içerisinde hemen ısınıyor arkadaşlar. İçerideki suyun da hemen ısınması an meselesi. Şöyle göstereyim şimdi size. Altından çıkan suyu gördünüz arkadaşlar. Bunun nedeni suyu fazla koymamız. Az önce gördüğünüz gibi maksimum seviyesindeydi. Ütümüzün su seviyesi düştüğü için şöyle göstereyim.
Düştükçe su taşırma olasılığı azalıyor arkadaşlar. Yani buharı gayet kaliteli. Öyle söyleyeyim. Şimdi bu ıslanan yeri hemen anında kurutuyor. Şimdi şöyle göstereyim tekrardan. Su seviyemiz buharla veya taşmayla azaldı. Artık ne yaparsak yapalım su akması mümkün değil arkadaşlar. Yani bu ütü de önemli olan suyumuzun ne kadar olduğu arkadaşlar. Yani suyumuzu mesela şu yapmış olduğumuz alanda hiçbir şekilde ıslanma yok. Bunun nedeni de suyu fazla koyduğumuzdan, buna dikkat etmemiz gerekir. Şimdi biz bu ütüyü kullanıyoruz. Tavsiye eder misiniz diye soracak olanlar varsa şiddetle tavsiye ederim. Tek sıkıntısı suyu fazla koyduğumuz zaman suyu taşırması. Bu da gayet normal. Çünkü biz de yemeği ne kadar fazla yersek, tıka basa yemek yersek, midemiz tamamen dolarsa biz de kusabiliriz arkadaşlar. Ona benzetebiliriz. Onun dışında ütümüz gayet mükemmel. Basınç olarak, buhar olarak gayet güzel arkadaşlar. Kullanış olarak da bayağı güzel. Çünkü tuttuğumuz zaman elimize tam geliyor. Ağırlığı normal. Ne fazla ne eksik. Gayet güzel, kalıcı ütülere ulaşmak için kullanabileceğiniz bir ütü arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. İyi günlerde kullanın.